Uykum var. altı yirmi dört saat. Bayağı geleli oldu da video çekiyordum. <laughs> Reels için. Çok korkunç bu arada. Çok korkuyorum. Tek başıma ilk defa uçacağım yurt dışına. Oradaki şeyleri bilmiyorum. Yani bir şey sorarlarsa ne diyeceğim. Dil sıkıntım yok. Ama dediğim gibi çok korkutuyor beni. Şu an birazcık oturup birazcık bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Çünkü hiçbir şey yemedim. Dün saat beşte falan yemek yemiştim. on iki saattir bir şey yemiyorum. Hiçbir şeyle uğraşmayınca zaman geçmiyor. Ama neyle uğraşacağımı bilmiyorum. Video editleyemem çünkü şarjım o zaman çok hızlı bitecek ve kuzenimle birbirimizi nasıl bulacağımız hakkında en ufak fikrim dahi yok. Kitabımı bırakmak zorunda kaldım çok yer kapladığı için. Çok sıkıldım. Dolaştım da zaten. Hani bir şey alamayacağım belli. Erken gelme sebebim bu arada güzel bir koltuk <laughs> kapabilmekti ama yapamadım. Ve galiba ya ortada bir yerlerde ya da cam kenarın tam yanı olacak. D, E. Hayır, koridordayım. Neyse, en azından tuvalete kalkarken sıkıntı olmaz herhalde beş saat boyunca.
Не успела еще ключ. Может быть. Banka işlerimi falan halletmek için dışarı çıktım. Anneannemle. Hava soğuk değil. Ben İstanbul'da, Antalya'da daha çok üşüyordum. Şöyle bir sıkıntımız var. Banka kartını yaparken Türkiye'deki numaramı göstermiştim. Şimdi başka bir sim kartı aldım. Sim kartı takınca mesaj gelmiyor. Onu ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse bir şekilde hallederiz herhalde. Halledemedim. Dün geldikten sonra yaptıklarımızı anlatayım. Çünkü dün şey yapamadım. Çok toz var ya. Dün kuzenlerimle anneanneme sürpriz yaptık. Anneannem ilk ben girdiğimde benim kuzenim sandı. Şuraya fotoğrafımızı bırakıyorum. Uzaktan baktığınızda benzetebileceğiniz türden bir <laughs> benzerliğimiz var. Ve eskiden saç rengimiz aynıydı. Direkt ikiz falan sanan vardı böyle garip bir şekilde. Her neyse konu bu değil. Anneannem ilk önce beni o sandı. Çünkü ben bir de kuzenimin kızıyla birlikte girdim. Anneannem içinden şey demiş. Hani kızda bir sıkıntı var. Hani bu böyle değildi falan demiş. Sonra kuzenim arkadan gelince kafasına dank etmiş benim olduğum. Çünkü hiç beklemiyordu. Yakın zamanda geleceğimi düşünmüyordu. Gelmek istiyordum. Ama yaza doğru böyle hani okuldan sonra geleceğim diye konuşuyorduk. Ondan sonra geldim. İşte birazcık vakit geçirdik. Birazcık oturduk, yedik, içtik, kalktık falan. Sonra direkt yattım uyudum çünkü aşırı yorgundum. Yani uçak saat sabah sekizinde ama dörtte kalktım onun için. Uçağı beklerken işte bayağı bir tur attım çünkü çok sıkıldım. Uçakta beş saat boyunca hani bir şeyler izledim. Yanındaki kadınla konuştum, çocuğuyla konuştum. Birazcık Cars izledim. İkincisini izlemeye gücüm yetmedi. Bir saat falan uyuyakalmışım. Bugün de kalktım. Anneannemle markete gittik, zaten gösterdim. Yarım saat sonra çıkarım diye düşünüyorum. Yarım saat, bir saat sonra. Şey alır mıyım bilmiyorum çünkü bir şeye ihtiyacım yok. İkincisi çok fazla şey götüremeyeceğim buradan. Hani bagajım olmazsa. Cumartesi günü Sankt Petersburg'a gideceğim. Evde koşu bandı var. Bir de dumbbell'lar var. Daha sporu aksatmak istemiyorum. O kadar emek vermişim. Hani bir anda gitmesini de istemiyorum.
Не, не, не взяли. Ладно, здесь то же самое вот записано.
Evet arkadaşlar, şu evde, daha doğrusu en arkada kalan evde oturuyoruz. Size yaşadığım yerleri gezdireceğim. Daha doğrusu doğup büyüdüğüm yerleri gezdireceğim. Şu an e, şöyle bir sıkıntımız var. Ben hiçbir yeri hatırlamıyorum. Üşüyorum. Üşüyorum. Bu arada bayağıdır gitmediğiniz bir yerde bir şey tak diye bulmak bence çok garip. Hani önceden yerlerini biliyorsunuz tamam ama haritalara hiç bakmadan direkt içgüdüsel olarak gidebildim yani. Hani hiç demiyorsun ki yok değişmiştir, yok bilmem ne. Direkt tak diye buldum, anlamadım. Şimdi geldim. Burada mesela bunlar neymiş? Bunlar meyve barları. Evet, dört küsür lira. Protein barlar on küsür. Burada üç liraya müsli barı var. Bilmem ne. Karamellisi falan var. Onlar da defter fiyatları. Yani bir iki liraya, üç liraya defter alabildiğiniz bir dünya düşünün. Aha burası, orası. Mesela şu içerideki halkaları açabiliyorsunuz. Onun içerideki sayfaları satılıyor. Ve bu elli lira falan. Ben bunlardan baktığımda iki yüz liraya bulmuştum. Şaşırdığım bir şey var. Hani her gelişimde çok fazla her şeyin çeşidi var. Ya mesela pirinç patlağı var. Daha doğrusu tahıl patlağı diye geçiyor galiba. Bir sürü şey varmış. dokuz lira. Bunlar mesela dört, dört liraya işte vasaların bir çakması var. İşte burada var. Böyle değişik değişik tatları falan var. Alkol çok ucuz. Bir de mesela bir litrelik lirayı atıyorum yirmi beş liraya falan alabiliyorsunuz. Daha ucuzları da var. Bayağı bir su var ama genelde maden suyu içiyorlar. Normal sudan daha çok içiliyor. Bir de burada mesela çilekli ve limonlu su da var. Ve bu mesela ahududulu. Küçükken içiyordum. Burada yine limonlu su var. Vişnelisi var. Yine limonlu su var. Cips çeşitlerine geldik. Şöyle ki cipsler bence bayağı pahalı. Burada mesela iki yüz gramlık var. Yengeçli. Burada yeşilliklisi var. Aşağıda da yine nelisi var ya? Bakıyorum. Biberli var. Yine yengeçli var. Garip garip şeyler var. Bir de genelde şey yiyorlar. Böyle kurutulmuş ekmek mi desem ne desem, böyle çeşnili, baharatlı, cips niyetine yeniliyor genelde. Bunlar daha çok yaygın. Her yerde bulabiliyorsunuz. Mesela burada vasa tarzı şeyler ortalama elliye bulabiliyorsunuz. Hatta otuz altıya falan da var. Böyle pirinç patlakları var ve pirinç patlaklarının hepsinin değişik değişik tadları da var. Sebzeler aşırı pahalı. Genele yetişmediği için, çünkü hava aşırı soğuk. Çok fazla şeker ve çikolata çeşidi var burada.
Hani her baktığınız yerde bir şeyler var. Ve mesela Rusya'da diyet yapanlara saygım sonsuz. Çünkü gerçekten her yerde bir şey var. Mesela burası çocuk reyonu. Burada mesela çikolata var. Daha doğrusu çikolatalı bisküvi var. Ama çocuk reyonunda var. Ya da atıyorum sosislerin falan yanında yine tatlı şeyler var. Bazı şeyler daha ucuz, bazıları daha pahalı, bazıları aynı gibi. Genel olarak kişisel bakım, işte hijyen ürünleri daha pahalı gibi. Yani tam olarak diğerlerini de hatırlamadığım için bilmiyorum. Ama onun dışında çeşitlilik olarak ve işte belli başlı ürün gruplarında belli bir fiyat farkı var. Ve güneş çıkıyor, çok güzel. Şimdi biraz daha dolanıp eskiden gezdiğim yerleri gezmek istiyorum. Ondan sonra ne yaparız? Eve geçeriz büyük ihtimalle, spor yaparım. Anneannemle bir temizlik yapacaktık, onu hallederiz. Başka bir şey de yok. Kültür evi bu. Baya güzel binaymış aslında. Ben küçükken burada nedense çok korkuyordum. Ve büyük ihtimalle bunun sebebi o resim kursuydu. Bu arada benim yaşadığım yerde şey yapamıyorsunuz. Ee, istediğiniz gibi girip çıkabildiğiniz bir yer değil. Sadece burada yaşayanlar ve yakınları girebiliyor. O yüzden mesela şu an kameraya bir şey çekerken ya da başka biriyle konuşurken çok geriliyorum. Çünkü çok alışıldık bir durum değil yani. Ama şeyde, Moskova'da, yani merkeze gittiğimizde her yerde birileri var. Farklı milletlerden, ırklardan. O yüzden çok daha özgüvenli bir şekilde çekebileceğimi düşünüyorum. Sadece alttan çekebilirim çünkü çok geriliyorum. Burası bizim minik göletimiz. Ama kimse yüzmüyor çünkü yasak. Bu da okul. Ve okul hakkında en ufak fikrim yok. İçerisi nasıldı hiç hatırlamıyorum. Çünkü sadece yemekhanesine giriyorduk ve yemekhanesini az çok hatırlasam da diğer hiçbir şey hatırlamıyorum. Burası da benim gittiğim anaokulunun bahçesi, gösterebildiğim kadar. Ve yirmi senedir hiçbir şey değişmedi. Nasıl hatırlıyorsam hala aynı.
Hiçbir şekilde hiçbir kapanış çekmemişim ama büyük ihtimalle hafıza sorunum vardı ya da çok yorgundum ya da ikisi birlikteydi. Çünkü ben Moskova'ya gittiğimde telefonumda aşırı derecede bir hafıza problemi yaşıyordum. Her şeyi temizlemek zorunda kaldım. Düzelmedi, ödemesini yapamadığım için iCloud'un olmuyordu vesaire vesaire, çok önemli değil. Bir iki gün sonrasında zaten Sankt Petersburg'a gidiyorum. Orada da vlog çektim. Onu da editleyeceğim. Şurada çıkıyorsa editlemişimdir. Daha çıkmadıysa yüklememişimdir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, bana abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi her zaman yorumlara bekliyorum. Hepinizi çok öptüm. Bye bye.